Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem de çok lezzetli tavuklu patates tarifi paylaşacağım. Öncelikle uygun bir tencereye yıkadığımız tavukları alalım. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve suyunu çekip kızarana kadar pişirelim. Suyunu çektikten sonra ince ince doğradığımız bir adet kuru soğanı ekleyip biraz kavuralım. Daha sonra bir yemek kaşığı salçayı ilave edip salçayı da biraz karıştıralım ve küp küp doğradığımız patatesleri de yemeğimize ekleyelim. Son olarak bir buçuk su bardağı suyu ve biraz da tuz ilave ettikten sonra pişmeye bırakalım. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli. Pişen yemeğimizi uygun bir tabağa alıp servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.